Midemizin belli bir boşalma süresi var. Bu katı gıdalar için yaklaşık altı saat, sıvılar için ise iki saat. Mide boşalmadan hastamıza anestezi verirsek ne olur? Hastamızın şuuru tamamen kapandığı için mide içeriğinin yukarıya doğru çıkıp soluk borusundan içeriye kaçma ihtimali doğuyor. Bu da çok hayati bir risk. Dolayısıyla ameliyat öncesi katı gıdalar için altı saat, sıvılar için iki saat kadar bunları bir araya getirdiğimizde en az altı saatlik bir açlık istiyoruz hastalarımızdan. Aksi halde hastalarımız anestezi aldığında mide içeriklerinin soluk borusuna kaçma ihtimallerinden hayatını tehdit edebiliyor bu durum. Onun dışında sigara da hem anestezi ile ilgili durumlarda, yani ameliyattan uyanırken ameliyata başlandığı esnada öksürük, balgam vesaire gibi şeyler arttığından, solunum sıkıntısı yarattığından anesteziyle yine çok iyi anlaşan bir durum değil. Sigara ayrıca bizim için yara iyileşmesini de bozduğundan dolayı ameliyattan sonra hastalarımıza önermediğimiz bir durum. Zira doku oksijenasyonumuzu bozduğundan dolayı sigara içen hastalarımızın kanında daha az oksijen dolaşıyor ve bu yara iyileşmesini olumsuz etkilediğinden dolayı iyileşme bozulup yara açılmalarına ve yara etrafında ölü dokulara sebep olabiliyor.